Batarken bir sürü insanı peşimizden sürükledik. Sefil ettik. Müjgan Hanım'ın, atölyede çalışan diğer insanların ne suçu vardı ki?
Ne olur kendini suçlama artık. İşlerin bu noktaya geleceğini sen de bilemezdin.
Keşke onlar için yapabileceğim bir şeyler olsa.
Olacak. Şimdi kendini güçsüz hissediyorsun ama toparlanıp yeniden ayağa kalkacaksın. Bu işte kaç yıllık emeğin var, çevren var, İnsanlar sizi önemsiyor.
İnan bana kimsenin umurunda değiliz. Düşünsene. Açık arttırmada mağazalardan birine alıcı bile çıkmamış. En çok iş yapan mağazalarımızdan biriydi.
Madem satılmamış şimdi ne yapacaklar?
Bilmem. Yarın saat üçte yeni bir açık arttırma düzenleyeceklermiş. Keşke şartlar böyle olmasaydı da ben o mağazayı Müjgan Hanımlara verebilseydim.
O günler de gelir Ömer. Sakın umutlarından, hayallerinden vazgeçme.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk canım.
Buyurun efendim. Buyurun.
Sağ ol. Keşke hiç ayrılmak zorunda olmasak.
Hoş geldiniz patron.
Hoş bulduk.
İstediğiniz düzenlemeleri yaptık.
Çok güzel bir geceydi.
Benim için de.
Hemen arabamı getirin.
Peki efendim.
Seni çok seviyorum Feride.
Ben de seni.
Buyurun efendim.
Sağ ol.
Buyurun.
Çöpünüz var mı?
Ne çöpü?
<laughs> Artık ne varsa. Sebze kabukları, boş süt şişesi, gazete mecmua gibi. Ha, sulu şeyleri çöpe dökmeyelim, sonra damlıyor çöpe götürürken. Sonra yönetici öyle laf edince olmuyor yani.
Mutfaktan alabilirsiniz.
<laughs> Girmesem daha iyi. Ayıp olur şimdi akşam vakti.
Buyurun.
Ben garip. Kapıcıyım.
İyi akşamlar.
Ay yine mi? <laughs>
Anne, başka birini mi bekliyordun?
Yok kızım, kimi bekleyeceğim, gir gir. Yine kapıcı geldi sandım.
Kapıcı mı?
Evet, az önce çöpleri almaya geldi. Adı gibi kendisi de garip bir adam. Cem neden çağırmış seni?
Önemli bir şey değil. İşlerle ilgili konuşmak istemiş. Anneciğim, ben odama gidip biraz dinleneyim.
İyi misin sen?
Hafif bir sancım var. Biraz uzanırsam geçer.
Çok güzel bir geceydi. Teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.